Bir düşünür öyle diyor. Batılı tasvir saf beyinleri idlal eder diyor. Ya batıl şeyleri konuşmak, yanlış şeyleri konuşmak, onlardan sıkça bahsetmek diyor, saf beyinleri bozar diyor. Bundan dolayı da kıymetli arkadaşlar biz ne yapacağız? Doğruyu öğreneceğiz. Doğruyu öğreneceğiz. Doğruyu öğrendikten sonra zaten yanlış kendiliğinden ortaya çıkacaktır. Bundan dolayı inşallah bol bol Allah'a sığınacağız bu konuda da. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her gün sabah evden çıkarken ne yapardı? Şöyle dua ederdi. Bismillah, tevekkeltu alallah, hasbiyallah, la havle ve la kuvvete illa billah. Allah'ım senin adınla evden çıkıyorum, işime gidiyorum veyahut da işte dünya meşgalesiyle meşgul olmak üzere çıkıyorum. Sana güvendim, sana dayanıyorum, sen bana yetersin dedikten sonra Efendimizin şöyle duaya devam ettiğini görüyoruz kaynaklarda. Ya Rabbi, haksızlık etmekten ve haksızlığa uğramaktan sana sığınırım. Cahillik yapmaktan ve cahillerin bana sataşmasından sana sığınırım. Çok ilginç yani. Yani cahillerin bana sataşmasından ve cahillikte, cahillerle muhatap olmaktan da sana sığınırım. Haksızlık yapmaktan ve haksızlığa uğramaktan, sapmaktan ve başkaları tarafından da saptırılmaktan sana sığınırım. Onun için arkadaşlar en büyük saptırıcılar olan demek ki nefsimize karşı, şeytana karşı, dünyaya karşı ve insanlara karşı ne yapmamız gerekiyor? Böyle bir nebevi bir metot, Kur'ani, Rabbani bir metot takip etmemiz gerekiyor inşallah.